Skanyum'dan hepinize merhabalar. Bugün arkadaşlar Hexxit 2 mod paketine göz gezdiriyoruz. Arkadaşlar Hexxit 2 mod paketi yayınlanalı yaklaşık bir 4-5 gün oldu ve mükemmel bir mod paketi olduğunu düşünüyorum. Hiç incelemedim mod paketini. Gördüğünüz gibi böyle başlangıcı var. Arkada çok güzel bir müzikler çalıyor. Sesler falan ayarlanıyor. 222 tane mod var. Yüklü modlara şöyle baktığınız zaman maşallah maşallah. Dil ayarı var burada. Dil ayarını Türkçe yapalım mı hemen? Yapalım bakalım, bir zarar olmaz bize. Baksana hiç şey yapmıyor bile. Direkt tak diye oldu. Onu bile ayarlamışlar. Get a server. Bak buradan server ayarlıyorsun. Çok oyunculu oynayabiliyorum. Anan ne oluyor lan? Ha, uyarı geldi. Religion. Oha, çok geliştirmişler. Tek oyunculu diyorum. Yeni dünya oluşturuyorum. Şimdi bir deneme dünyası oluşturalım, tamam mı? Biz yaratıcılıkla başlatalım. Bakalım. Realistik diye bir şey var. Oha. Bakalım mı realistik neymiş diye. İnşallah çökmez. 222 mod var. Ben 5 GB falan RAM verdim Minecraft'ta. Yoksa çöküyormuş. 5 GB RAM ve üstü verin dedi. 5 GB üstü bir RAM tanımladım ve şu anda girdim. 222 mod var abi. 222 mod, ben hayatımda hiçbir şekilde mod paketinde 222 mod görmedim. Ha bir kere galiba vardı. Eski bilgisayarda bir açtıydık. Eski kanalda sanki çekti miydim? Neydi? Dünyanın en büyük mod paketi gibi bir şey çekmiştim galiba. Kaç mod vardı onda? Hatırlamıyorum ya. Büyük ihtimal vardır bir 180 falan. Belki onda daha fazladır. Ama onu ben 20 FPS falan oynuyordum. Oğlum ne oluyor? Oha. Harita bile. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Nereye geldik biz? <laughs> Arkadaşlar çok iyi olmuş ya. Oğlum şeyler meyler bir güzel geldi bana ya. Görüntüler görüntüler. Koşma kapital. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar. Oyun neden bu kadar canlı ya? Oğlum kaç FPS bu? Ha, kare hızı sınırsızmış. Baksana 1 FPS bile ayarlayabiliyorsun. Aga mükemmelmiş. 200 FPS'e sınırla bakayım. Hı, tamam. Şimdi hocam VSync falan yok değil mi? Kapalı ha, tamam. Onlar kastırır. Şimdi şöyle bir gezelim abi. Hayvanlar falan var. Başlayalım mı Hexxit 2'ye? Şimdi Tekkit oynuyoruz ya. Tekkit bittikten sonra başlayalım diye düşünüyorum ben. Teksit daha doğrusu. Teksit oynuyoruz. O bittikten sonra başlayalım bence Hexxit 2'ye. Şöyle gezelim bu bölüm. Eski modlar var. Chocobo var mı acaba? Oğlum. Bir dakika bak, eğer her zaman dediğim gibi benim bir tane Giant Sword modu vardı. Bak o yok. O yok. O şeyde de yoktu. Bu bayağı büyük değil mi ama? O şeyde de yoktu. Teksit mod paketimizde de yoktu. O kılıcı bulamıyoruz abi. Veya şöyle kılıç yazalım. Sword. Iron Big Sword gibi bir şey vardı. O var mı abi?
Iron Big Sword diye bir şey vardı bak mesela. Oğlum bunlar ne? Oğlum çok iyi şeyler var lan. Bir de bu şey arkadaşlar 1.12 yani. 1.7'de değil. Baya güzel kılıçlar falan da eklenmiş. Şimdi hocam bildiğin Hexxit'in aynısı. Ama daha büyük maceralar falan var ya. Açıklamasında şey yazıyordu. Daha yeni maceralar atılmak ister misin falan diyordu böyle. Ya baya canlı falan abi. İnsanın oynayası geliyor yemin ediyorum. Şu an harita yüklenmiyor biraz. 222 mod olduğu için. Baksana benim bilgisayarı bile zorluyor yani. Yani bilgisayar iyi hani Minecraft'ta kasmaz hani ama zorluyor yani. Bakayım. %73. Oha. 4 GB falan RAM kullanıyor oğlum. GTA 5 kadar kastırıyor şu an yani. Düşünün. GTA 5 gibi kullanıyor. Panter var lan. Oğlum seni döverim. Bu ne? Şunları giy bakalım. Neymiş bunlar? Bak bak animasyonlara bak. Oğlum bu mod paketini var ya. Oha. Bunlara vuramıyorum. Büyük ihtimal lag'dan dolayıdır. Aynen harita yüklenmiyor abi. Çok lag var şeyden dolayı. Şu domuzlara vurmayı bir deneyeyim. Bu arada kılıçlar. Bunlar niye? Aa, lag var. Ya ne oluyor oğlum? Bir dakika. Arkadaşlar bak şey yok. Onu ayarlamışlar. 1.12 gibi yavaş vurma yok. Bak. Autopicker. Görüyor musun nasıl hızlı vuruyor? Bak bak bak. Bak bildiğin hızlı vuruyor. Yani tek tek vurmasan da kritik vuruyorsun. Tamam, bu neymiş lan? Bu arada kalp falan düşüyor. Doink doink şey sesleri geliyor. Yani bildiğiniz Hex'in aynısı. Bak bu mezarlıklar falan vardı. Hatta burada bir şeyler spawn oluyordu. O ne lan? Zebra sesi. Oha, bu ağacı hatırlıyorum bak. Burak oyundan bir tane serisinde vardı bu ağaç. Burak oyunda tırmanıyordu bu ağaca. Şey yazmışlar yorumlara. Abi o ağacın tepesinde sandık falan var yazmışlar. Adam da garip adam çıkmış bunun tepesine. <laughs> Hiçbir şey bulamadıydı o bölümü. 15 dakika falan uğraştıydı. Yıllar önce izlediydim oğlum, ne güzel zamanlardı. Yalnız bunu kökünden kestiydi, adamın oyunu kapandıydı. O kadar kastırdıydı. Deneyelim mi kökünden kesme ulan? Vur. Vur. Evet. Onanı hayırlı olsun. Hepsini dökmedi. Oğlum kırmıyor bunlar. Ulan hepsini dökmüyor ya. Niye dökmüyor? Ama çok güzel modlar var ya. Gel bakayım. Bunlar ne lan? Zebra. Oğlum şeyler falan da vardır lan. Ya abi bildiğiniz eksik. Hiçbir mod eksik değil. Hani oha. Böyle bir şey Minecraft'ta var mı abi? Normal. İlk defa görüyorum. Büyük ihtimal normal Minecraft'ta yoktur bu. Testere neymiş? Oğlum.
Çok garip modlar var ya. Oğlum çok güzel ya. Yemin ediyorum. Yani teksti bırakıp şuna başlamak istedim şu anda. Oğlum ananı avradını. Kılıca bak, kaç neyle yapılıyor bu? Dungeon Chest Earth. He, End City'den çıkıyormuş bu. Oğlum ne? Aa! Oha! Arkadaşlar. Yorumlarda bu seriye başlayalım diyorsanız yazın, hemen başlayalım. Eğer başlayan çok istek gelirse direkt başlayacağım ben bu. Hem Teksit hem bunu oynarım. Yani çok güzel, çok güzele benziyor yani. İçinde madenler var. Oha. Şimdi hocam çık buradan. Ben bir şeye bakacağım. Boru. Buildcraft var mı? Buildcraft yok bak mesela. O iyi ki de yok. Çünkü Teksit modu o. Veya benzin var mı? Yakıt mı? Benzin mi? O da yok bak mesela. Galacticraft yok değil mi? Aynen. Onlar yok. Onlar Teksit özel. Tek kit özel işte onlar. Aa, hindi. Benden iyi hindi sesi yapan yoktur. Ben hindiyim arkadaşlar. Önceki hayatımda hindiydim ben. Bunlar ne lan? Aa, bunlar o şeyler ya. Bu modu hiç anlamadım abi. Yıllardır var o mod. Ama çok işe yarıyor yani. Aç kaldığım zaman onlardan yerdik. Bak bak nasıl kesiyor. Bak bak bak. Bak hiç şey vurmama gerek kalmıyor. Yavaş yavaş. Onu da ayarlamışlar. Gördünüz mü? Baya güzel ya. Oha. Hah, şu kaleleri diyordum. Kuleleri pardon. Kuleler vardı yani Hexxit'te de falan. Hexxit'te güzel loot çıkarıyordu. Güzel bak, lootları da düzeltmişler. Bunun bir 1.7.10'da şey problemi vardı. Ne oluyor lan? Anan laga girdi. Bak güzel güzel loot veriyormuş. Çık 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 çık. Bakayım. Oğlum güzel loot veriyor, tamam tamam. 1.7.10'da şey problemi var. Bu kulelerden çok az şey çıkıyordu. Nasıl söyleyeyim? Çok az loot çıkıyordu ve gitmenin bir anlamı kalmıyordu yani. Elmas bile bulamıyordum. Aa, Battle Tower Golem. Lan. Seni harcarım oğlum. Kimsin sen? X ile büyü basabiliyoruz mu? Aa, o yok. O niye yok lan? O büyük ihtimal vardır da biz şu an bak tek tek vurmaya alışmışım. Oğlum sen bir git lan. Chest'i açacağım lan ben. Oğlum chest'i aç lan. Aç lan chest'i. Alttakini de açamıyoruz. Ne yapacağız? Peaceful alsak gider mi bu? Aa, gitti. Açabiliyor muyum şimdi? Oha. Oha. Alttakinde de şeyler vardı. Madenler vardı. Demir falan var. Oha. Oğlum bunlar ne lan? Ananı avradını. Oha. Arkadaşlar.
Oğlum bak. Bunlar var tamam. Hookshot falan vardı ama bok gibiydi. Hatta bu yoktu yani. Bunlar arkadaşlar Allah çarpsın var ya, sabah akşam bunu oynarım ben. Şu yılan vardı. Şu şerefsiz yılan. Yıllardır bu şerefsiz yılandan kurtulamıyorsunuz. Vardı bu oyunda. <laughs> Abi yani ciddiyim, başlayacağım yani. Vallahi şu an bir survival'a geçip başlayasım geldi biliyor musunuz? Ama başlamayacağım yani. Şu an bir serimiz var. Eğer bu video beğenilirse başlarız. Yani gerçekten ve gerçekten yapmış adamlar yani. Oynayasım geldi yani, yemin ediyorum. Oynayasım geldi yani. Hem Hexxit'i ben çok seven bir insanım. Defalarca başlamışımdır. Defalarca oynamışımdır yani. Belki milyon kez yani. Milyon hani ebesinin şeyi artık, abartma. Hani belki yüzlerce kez, belki 100 kere bile başlamışımdır hani. O 100 olabilir. Hani ama hiçbir zaman hep tam keyif alamadım. Neden? Hep aynı eski sürümde 1.5.2'de şöyle koşuyordunuz bak. Şöyle iki kere basıyordun. Koşarken yoruluyordun. Şey yaparken. 1.12.2'de hem bütün modlar özel şey yapılmış, dizayn edilmiş falan. Hem böyle bir keyifli olur. Ya gerçekten Hexxit'i böyle güzel görmek beni mutlu hissettiriyor. Yani şöyle söyleyeceğim. Sağda solda Hexxit 2 mod paketi diye daha öncesinde duyulmuştur. Hani illa ki daha öncesinde Hexxit 2 mod pack falan diye, Hexxit 2, Hexxit 3 mod pack diye illa ki daha önce çıkmıştır, hani bir yerlerde görmüşsünüzdür ama mevzu o değil arkadaşlar. Mevzu bunun official olması. Yani bu orijinal mod paketi. Yani Hexxit'in ilk yapımcısı, ilk Hexxit, orijinal Hexxit'in yapımcısından çıkan bir mod paketi bu. Yani şey değil, fan yapımı değil. Direkt official. Direkt girdim ben Technic Launcher'a. Hani direkt official launcher'ına girdim. Direkt Hexxit 2 modpack diye ana sayfasına düşmüş. Hani direkt düşmüş yani. Bu da demek oluyor ki direkt orijinal yapımı yani. Direkt orijinal yani Hexxit. Yoksa zaten Hexxit 2, Hexxit 3 bunların hani uyarlanmış oluyordu. Biri 16'ya uyarlanmış vardı ama çok hani orijinal gibi olmuyor, anladınız mı? Şu tadı vermiyor yani. Oha, bir anda yüklendi her şey. Bir anda yüklendi. Chest açtı bir anda. Gel. Git lan aşağı. Şu slime'lar falan. Değişik kapılar modları. Değişik kapılar modu vardı. Oğlum ne olmuş bunlar lan? <laughs> Burada türemişler. Aa, bunun girişi mi var? Ha yok, öylesine açmışlar. Redwood. Şu Redwood'u hatırlıyorum abi. Bu Redwood'dan güzel olduğunu düşüyordu yani. Biz bundan hep ev falan yapacağımız zaman hep bu Redwood'u falan kullanırdık.
Bas lan. Nereye çıktım? Tepelerine bir yerlerine çıktım. Yani müzikler bile değişmiş ya. Bu ne? Arı kovanı. Oha. Bir de Türkçe yazması beni iyice şey yapıyor ya. Hani düşünsenize. Düşünsenize. <laughs> Mod paketi yapıyorlar. Ve mod paketini yani Türk dili koyuyorlar yani. Türk dili bizim dilimiz yani. Ve bunu hani 2013'ten beri yapıyorlar. Çoğu modların hani oynayıcısı Türk de olduğu için hani Türkçe'ye çevirmeleri beni mutlu ediyor. İşte bu yüzden Minecraft arkadaşlar. Ve şu anda bu mod paketinde 222 mod var ya. Kaç mod var görebiliyor muyum? 222 mod loaded diyor bak şurada. Şunun altında hemen 222 mod loaded diyor. 200 mod, 222 mod yüklü, 222 mod aktif. Yani 222 mod varsa bu modun 111 tanesi şu anda Minecraft'ta olmayan şeyler arkadaşlar. Şu anda bu mod paketi Minecraft'tan daha gelişmiş ve daha keyif verir. Minecraft'ta mesela değişik renkli taşlar <clears throat> daha yeni geldi. 1.17'de geldi. Minecraft'ta bu değişik renkli taşlar geldi. Bu siyah taşlar falan oluyor ya. Bunlar arkadaşlar 1.4 sürümünden beri var. 2012'den beri, 2013'ten beri var. Ve Minecraft orijinali bunu yeni ekliyor. Yani düşün yani yıllardır olan bir şey. Aa bak şey de varmış. Yani Minecraft yeni ekliyor. Bu da böyle şey Dynamic Light modu muydu? Dynamic Light diye bir mod herhalde. Bak onu da abi bak. Görüyor musun? Hexxit'te madenler daha kolay bulunuyor demiştim. Aa bu ne lan? Oğlum adam sandım ben bunu. Bak şunlar Orberries. Orberry baş. Bunlar şeyde de var işte dediğim gibi. Farklı modmuş. Yine orada da var. Allah Allah. Yani dediğim gibi Minecraft'tan daha gelişmiş arkadaşlar. Minecraft'ın 1.17'sinden daha keyifli ve daha gelişmiş. Yani şunun rengine bak abi. Şu şeye bak. Şunun rengi bile bir daha tatlı, daha güzel geliyor yani. Şuna bak abi. Bunları böyle şeyle basmak. Bunlara böyle dalmak. Gelişip güçlenip buradaki spawnlarlara şey yapmak. Ne düştü lan? Oha. Aa bak bunlarmış demek ki. Bunlar hep arkadaşlar başıma bela olmuştu. Bunları bilen bilir. Bunlar ağzına sıçıyordu adamın. Bunlar bir güzel ağzımıza sıçıyordu bizim Hexxit'te falan. Çikolata Quest Report mod. Niye bu mod lan? Allah Allah. Niye bu mod acaba? Bunlar birleşmiş yani. Yıllar önce bu modlar yapılmış arkadaşlar. Bu modlar yıllar yıllar yıllardır var. Hexxit'in modlarında var. Bak chestlere tıklamayacaksın. Donuyor. Oğlum.
Üzerimde nasıl durdu lan? Oo. Oğlum çok iyi ya. Aga bak. Görüyor musun? Yılların modları ya. Aa. Kapılara bak, ikili açılıyor. Bu ne? Slime leggings. Giy bakalım. Nasıl olacak üzerime? Güzel oldu lan bu da. Bu da neyden yapılıyor mesela? Bu direkt. Bunların yapımını niye göstermiyor ya? Örsün yapımını gösteriyor. Acaba bunun yapımı olmadığı için mesela, aa aynen yapımı olmadığı için göstermiyor. Bunun crafting'de gösteriyor. Örs var, craft bak mesela buna bastım örs. Crafting yok. Bu da yine end steel. Dungeon chestlerinde bulunuyor diyor bunlar veya oyundaki chestlerde. Böyleymiş arkadaşlar. Yapamıyorsunuz. Oyun içindeki chestlerde bulunuyor. Şunların içinde kömür olurdu hep. Çökerdim. Bunlarda yok herhalde. Çoğunda olmazdı da yani. Bazılarında olurdu. Eski Hexxit'te. Şu sol elime ver lan. Ha. Geç bakayım. Oğlum özlemişim ya. Gezelim arkadaşlar, gezelim. Buraya geldik mi? Buraya geldik lan. Şu yapılıyor muymuş mesela Heavy Pant? Bu da yok. Bu da Dungeon Chest diyor. Giy lan şunları. Zincir. Aa bak zincir yapılıyor. Bak görüyor musun? Minecraft'ta hala yok. Zincir set yapma özelliği yok. Zincir set bir hayalet ya. Minecraft'ta ekli. Yıllardır ekli ama siz onu yapamıyorsunuz. Yani yapılmıyor. Hiçbir şekilde mod falan kullanmadan yapamıyorsunuz. Yani bunu adamlar yıllar önce yapmış, eklemiş. Yani sen hala yapamamışsan demek ki Minecraft Mojang sen geri zekalısın. Oğlum burada Nether portalı var. Acaba Nether'a geçince de bir kale tarzı bir şey var mıdır? Yok. Bence yoktur. Dondu. Yüklenmiyor. Yüklenecek. Koordinatlar değişip duruyor. Eklenecek bence. Ha yok. Direkt Nether'a attı bu. Anladım. Oğlum Nether'da da madenler varmış lan. Kobalt, Iron, Gold. Nether'dan da maden yapabiliriz. Şeyde, Teksit'te falan. Mantıklı. Ben bir su içeceğim. Arkadaşlar. Dediğim gibi videomuzun sonuna gelelim yavaştan. Yoruldum ben. Biraz da hastayım. Yarın şeye gideceğim. Bir işim var. Köye gideceğim. 29 Ekim yarın tatil. Milli bayram. Oğlum niye oyun kasıyor lan? Bir dakika. Oyun kasıyor bu arada, kasabilir yani. 250 mod var. Oyun kassın bir zahmet. Yani şöyle dediğim gibi şurada bir yer durayım, kasıp durmasın, sinirim bozuldu. Aynen in şöyle. Yani dediğim gibi arkadaşlar video stokluyorum. Ve bunu gördüm. Hexxit çekecektim normalde. Dedim Hexxit 2 çıkmış. Ananı avradım dedim. Hemen indirdim. Bekledim 10 dakika falan. 10 dakikada falan indi. Kesin var ya bir 3-4 GB vardır bu mod paketi. İndi. Sonra arkadaşlar Yani sonrasında bu. Direkt girdim. Videoyu başlattım. Direkt hiç araştırmadım bile. Girdim, videoyu başlattım. Bu neymiş? Bak buradaki. Bunlar kalkanlı. İksir falan içiyor bak. Bunlar şerefsiz. Bunlar var ya. Kır bakayım. Koy bunu. Bunlar var ya. Ağzımıza ediyordu abi. Üst katı var mı? Var. Üst katlarının çıkışı zorlaşıyor bir de bak. Mesela bak, al şunu, ruhunu koy. Gördün mü? Altın setli. Bunlarla ne uğraşmadık yani. Ne uğraşmadım ben bu kuleleri. Ne biçim keyifle yani oynardım şunları. Uğraşmak dediğim hani öyle uğraşmak. Hani keyifle yani. Resmen keyifle oynardım şunları. Keyifle chestleri mesleri lootlardım. Aa, bu şerefsiz ninja. Bunu öldürünce elindekini alıyordunuz. Bir de kule sizin oluyordu. Bu ya o ya da bir tane daha vardı. Bu büyücü de olabilir. Alışmışım bak. 1.12'ye geldiğim zaman böyle tek tek vurmaya çalışıyorum ama. Öl lan. Oha, canını fullledi. Lan sen canını nasıl fullersin lan? Öl lan. Hah, öldü. Elindeki düştü mü? Bak görüyor musun? Neymiş bu? Oha bak. Allah Allah. Burada sandıklar var. Oha. Abi başlayalım biz buna ya. Enchanting Plus şeyi bile çıkmış. Modunun şeyi bile çıkmış yani. Bunlar yine loot'tan mı çıkıyor? Aynen. Giy bakayım şunları. Oha. Arkadaşlar. Acayip güzel ya. Uf, gerçekten ben heyecanlandım ya. Sanki şey gibi hani çocuk gibi oldum şu an. Çocukluğuma geri döndüm. Tekrar oynayasım var şunu. Yemin ediyorum. Sıfırdan başlarım yani. Benim için sıkıntı yok arkadaşlar. Başlamamı istiyorsanız yorumlara yazın dediğim gibi. Şimdilik benden bu kadar. Devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.